Merhabalar. Performans artırıcı ilaçlar dediğimiz içerisinde sildenafil, tadalafil ve vardenafil gibi maddelerin olduğu ilişkiden önce kullanılan ilaçlar tehlikeli midir? Genelde hastaların özellikle sorduğu en önemli sorulardan biri budur. Eğer bu ilaçları kişiler kendi kendilerine doktora danışmadan kullanırsa tehlikeli olabilir. Birincisi budur. Çünkü kullandığı ilaçlar vardır veya altta yatan önemli bir hastalığı vardır. Doktora danışmadan kullanırsa riskler oluşturabilir. Doktor yazdıysa rahatça kullanabilir. Hiçbir risk oluşturmaz. Çünkü doktor mutlaka kontrolden geçirmiştir. Sizin açınızdan bir sorun teşkil etmiyordur. Bunun haricinde bir grup daha var ki o çok önemli. Biz normalde ürologlar olarak bazı grup hastalara diyoruz ki bu takviye ilaçları siz kullanamazsınız. Kullandığınız ilaçlardan ve sağlık durumunuzdan dolayı kullanamazsınız diyoruz. Bu grup hastalar gidip aktarlardan veya internetten bitkisel kökenli olduğunu düşündükleri epimedyumlu macunlar kullanıyorlar. Bu ilaçların, bu macunların içerisinde de bu ilaçlar var. Eğer bunları doktor izin vermemesine rağmen kullanırsa hayati risk oluşturur. En önemlisi aslında bu grup. Çünkü bitkisel olduğunu düşünüyor. Kesinlikle bitkisel olarak düşünmeyin. Onların da içerisinde bu söylediğimiz takviye edici ilaçlar var ve kullanmamanız gerekirken bitkisel diye alırsanız hayatınızı riske atmış olursunuz.